Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün e, incili bir e, kalem oyası yapacağız arkadaşlar. Bu siparişimden bir yazma. E, ben böyle alt kısmını, dört kenarını tamamladım. Yani böyle birazcık e, bıraktım size göstermek için. E, modeli göstermek için. E, önce ipimin numarasını söyleyeyim. Evet, kaplan e, pudra bir yazıyor arkadaşlar. İncilerim de e, orta boy inci arkadaşlar. Ve tabii ki e, modelimizi yaparken e, kalemimizi kullanacağız. Şöyle ben biraz bırakmıştım. Hemen hemen tamamladım. Şu kadarcık bıraktım. Evet, böyle normal kalem kullanıyoruz. Şimdi ilk olarak başlarken arkadaşlar e, şöyle böyle ipimizi herhangi bir tığ battığımızı sabitledikten sonra şöyle ben diyelim ki o şekilde ipimi buraya sabitliyorum. Şöyle bir tane zincir çekip ilk başladığımızda sonra ilmeğimizi genişletip kalemimize takıyoruz. Sonra tekrar e, tığıma ilmek almıyorum bakın. Sıradaki tığ battıma giriyorum. İlmek aldım. Şöyle bir, iki tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi genişletip kaleme takıyoruz. Tekrar sıradaki tığ battıma giriyorum. İlmek alıp bir, iki tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme takıyorum. Sıradaki tığ battıma giriyorum. İlmek alıp bir, iki tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi genişletip kaleme takıyoruz. Burada e, çektiğimiz iki zincirler arkadaşlar, e, onlar sıkı sıkı olmalı ki ilmeklerimizi kalemden çıkardığımızda e, açılma olmasın. Bir de hemen bu e, kalemli kısmı tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen üst kısmını yapın derim. Yani bekletmeyin. O ilmekler açılabilir.
Evet, alt kısmı böyle arkadaşlar, bu şekilde ilerliyor. Çok kolay arkadaşlar. Gerçekten e, çok kolay ve çok e, yani tamamlandıktan sonra ve ütülendikten sonra e, çok şık duran bir model. Bu modeli tabii ki de görmüşsünüzdür. Ama e, benden yapmam isten, yani siparişim bu model. O yüzden böyle tamamlamadan e, sizlere de modelin yapışı, yapılışını göstereyim istedim. Eğer ki bir işiniz olmazsa bir gün boyunca bunu e, alt kısmını bir günde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle sıradaki tığ battığımıza girip ilmek alıyoruz. Bir, dediğim gibi şuradaki zincirlerimiz sıkı sıkı olmalı. İki tane zincir çekip ilmeğimizi kaleme takıyoruz. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi üst kısmına geçiyorum. Bir de arkadaşlar şunu da göstereyim şurada. Ee, bu köşe kısmına geldikten sonra <clears throat> pardon, köşe kısmına gelmeden önce bakın, gelmeden tam şurası köşe, şuradan bir, iki, üç tanesine, yani geriden üç tanesine iki tane e, ilmek yapıyoruz. Yani her bir tığa iki tane ilmek yapıyoruz bu üç tanesine. Köşe kısmına da e, iki tane ilmek e, bu örümcekli kısımdan yapıyoruz. Sonraki üç tığ battıya da iki ilmek yapıyoruz. E, dönüş olduğu için e, orası e, gerilmesin diye arkadaşlar. Şimdi e, üst kısmına geçelim. Ben üst kısmını da biraz yapmıştım. Şöyle şu ipimi şu tarafa alayım. Evet, üst kısmı da şöyle. Tabii ki bu ütülenmemiş hali arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz daha e, yaptıktan sonra size ütülenmiş halini göstereceğim. Bakın şu da köşe kısmı. Dönüş e, tam bir yuvarlak şeklinde oldu. Dediğim gibi bu üç tığ, üçüncü tığ battıdan başlayıp ikili ilmek yaparsanız bu şekilde düz duruyor bu köşe kısmı. Evet, şu an ütülenmediği için böyle hmm, gergin duruyor.
Şimdi üst kısmını anlatayım. Üst kısmı da alt kısmı kadar kolay arkadaşlar. Evet, şöyle. Şimdi e, ilk olarak başlarken burada da üst kısmında da şöyle ipimizi her e, bir ilmeğimizi şu, şu şekilde alıyoruz. Şöyle ipimizi sabitliyoruz o ilmeğe. Sonra hemen e, bir tane boncuk alıyoruz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar boncuğumuzu şöyle tutup kapatıyoruz. Sonra tekrar aynı ilmeğin içine girip dibinde bir sık iğne yapıyoruz. Sonra hemen arada hiç e, zincir falan çekmiyoruz. Diğer sıradaki ilmeğimizi alıp bir sık iğne ile kapatıyoruz. Pardon, bu örümceğimiz dönmüş. Şöyle düzeltiyoruz. Şöyle sık iğne ile kapattık. Hemen boncuğumuzu alıyoruz. Onu da şöyle kapatıp tekrar aynı ilmeğin içine girip dibinde bir sık iğne yapıyoruz. Yine sıradaki ilmeğimizi alıyoruz. Sık iğne ile kapattık. Sonra boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle kapattık ve tekrar aynı ilmeğin içine girip sık iğne ile kapattık. Sıradaki ilmeğimizi aldık. Şöyle sık iğne ile kapattık. Boncuğumuzu alıyoruz. Şu şekilde. Tekrar bakın aynı ilmeğin içine girip bir sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra sıradaki ilmeğimizi aldık, kapattık. Bir zincir. Yani bir zincir dediğim arkadaşlar boncuğumuzu kapattığımız zincire diyorum. Sonra aynı ilmeğin içine girip sık iğne ile kapatıyoruz. Yani bu e, modelde hiç e, zincir yok arkadaşlar üst kısmında. Bir de arkadaşlar eğer ki bu, bu modeli yaparsanız e, yazmanın kenarını üç zincirle tığlayın derim. Bakın ben üç zincirle tığladım bu modelde. E, çünkü iki zincirle tığlarsanız e, model çok kendini e, salar yaptıktan sonra.
Bakın şu şekilde düz durması için alt e, tığ battısını üç zincirle yapın derim arkadaşlar. Evet, sıradaki ilmeğimizi alıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra incimizi aldık. Kapattık. Tekrar aynı ilmeğin içine girip sık iğne yapıyoruz. Tekrar sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. Boncuğumu aldım. Şu şekilde kapattım. Tekrar aynı ilmeğin içine girip sık iğne ile kapatıyoruz. Bakın bu kaçmak üzere. Kapattık. Tekrar aynı ilmeğin içine girip sık iğne yaptık. Evet, üst kısmı da böyle arkadaşlar. Yapması da e, çok e, zevkli bir model arkadaşlar. Ben böyle e, video çekmeye hazırlanırken burayı biraz yaptım. E, ama bayağı yapmışım, böyle bayağı ilerletmişim. E, yapması zevkli bir model arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar bir böyle bir birazcık ütü yapayım ben. Nasıl duracak e, bakalım birlikte. Evet arkadaşlar, modeli ütüledim. Bakın bu şekilde duruyor ütülenince. Çok güzel bir model. Gerçekten çok şık bir model. Bakın köşe kısmı da bu şekilde, şurası mesela oval duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu e, buralarda iki tane ilmek yapın. E, tek ilmek yaparsanız burası bu, bu örümcekler böyle e, yani tuhaf duruyor, geriliyor. O yüzden güzel bir görüntü olmuyor. Bu şekilde yapın eğer yaparsanız. Evet, e, böyle arkadaş. Ütülenmesi de çok kolay arkadaşlar. Ütüyü şu şekilde şöyle yukarı doğru, böyle bu şekilde yukarı doğru vurduğunuz zaman e, böyle dümdüz duruyor. Evet. Anlat, e, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Hem çok kolay hem de çok şık duran bir model. E, yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altında beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.